Merhaba arkadaşlar, ben Sinem Baltacı, biyoloji öğretmeni. En son yine ekosistem ekolojisinin den bahsetmiştik. Bir diğer bölümüne geçtik. İkinci bölüm bitti, üçüncü bölümdeyiz. En son besin zinciri ve besin ağından bahsetmiştik. Ne demiştik? Canlılar birbirlerini yiyerek beslenirler. Buna besin zinciri dedik. Ve besin zincirleri birbirleriyle ne halindedir? Etkileşim halindedir. Şimdi beslenme ilişkisi olan canlılarda besin piramidinden bahsedeceğiz. Tanımını yaparken ne diyoruz? Canlıların enerji, sayı ve biyokütle bakımından oluşturdukları bir piramittir bu. Pekala, nasıl diziyoruz? Diyoruz ki besin piramidinin en alt basamağı yani birinci trofik düzey kim olacak? Üreticiler. Unutmayınız, yaşamda üreticinin olduğu yerde çeşitlilik, üreticinin hem olduğu hem de çeşitli olduğu yerde diğer canlıların çeşitliliği söz konusudur. Geçen dersimizde söylemiştik, sadece üretici değil ayrıştırıcılar da burada çok etkindir. Şimdi besin piramidinde en alt basamak üreticiler ve buna ne dedik? Birinci trofik düzey. Üreticilerle beslenenlere birinci tüketiciler dedik, yani otçul camia, ikinci trofik düzey. Birinci tüketiciyle beslenenlere ikinci tüketici yani etçil dedik, üçüncü trofik düzey. Üçüncü tüketiciye hepçil de diyebiliriz, etçil de diyebiliriz. Buna da ne dedik? Dördüncü trofik düzey. Ayrıştırıcıları neden buraya yazdık? Çünkü her basamakta ayrıştırıcı vardır. Her basamaktan çünkü canlılar hem artık madde oluşturur hem de ölürler ve bunları tekrar doğaya kazandırmak ayrıştırıcılara düşer. Şimdi arkadaşlar besin piramidinde aşağıdan yukarıya doğru giderken bir takım değişikliklerin meydana geliyor. Örnek veriyoruz. Ne demiştik? Canlıların yaptığı organik maddenin tamamı neydi? Biyokütle. Üreticiden tüketiciye doğru giderken ne azalacak? Biyokütle azalacak, birey sayısı azalacak. Şunu unutmayınız. Üretici tüketiciden fazla olmak zorunda çünkü tüketicinin karnı doymak zorunda. Bunu bu şekilde bağdaştırabilirsiniz. Pekala. Diyoruz ki üreticiden tüketiciye doğru, son tüketiciye doğru giderken aktarılan enerji azalır. Evet ve bu kural %10 kuralı şeklinde devam edecek. İlk olarak üretici ne yaptı? Fotosentez yaptı. Güneş enerjisini kimyasal enerjiye çevirip besin sentezledi. Şimdi ne demiştik geçen dersimizde? Her canlı kendisi için yaşar, depoladığı kendini yiyen canlıya aktarılır.
Aldığı enerjinin üretici besin sentezleyerek aldığı enerjinin %100 olduğunu farz ederseniz %90'ını ne yapacak? Kendisine kullanacak. %10'unu kendisini yiyene aktaracak. Gördüğünüz gibi 1000 jüllük bir enerji üretici yiyene ne kadar geçti? 100 jül. Bu 100 jülün %90'ını otçul kendisi için kullandı. Tabi bu arada ısı enerjisi de açığa çıkartacak canlılar metabolik faaliyetleri sonucu. Sonuç itibariyle 100 jülün %10'unu ikinci tüketiciye aktaracak. İkinci tüketici aldığı 10 jüllük enerjinin %90'ını kendine kullanıp kendini yiyene 1 jüllük enerji aktaracak. %10 kuralını unutmayınız. %90'ın bir kısmı yaşamsal faaliyetler, bir kısmı da ısı enerjisi, yani ne? Kayıp. Peki. Tam da söylediğimiz gibi aktarılan enerji azalırken enerji kaybı artacak. Genellikle vücut büyüklüğü artacak diyoruz. Genellikle diyoruz, bazı ekstrem durumlar olabilir. Son olarak zehirli madde birikiminin arttığından bahsediyoruz. İleride örneğini verdik. Şimdi arkadaşlar bir takım tanımlarımız var. Onları söyleyip devam edeceğiz. Ekolojik verim nedir? Bir trofik düzeyden bir sonraki trofik düzeye enerjinin aktarımına ekolojik verim diyoruz ve şöyle bir yorum yapabiliyoruz. Birinci trofik düzeyden yukarıya gittikçe tüketici sayısı ne kadar artarsa son tüketiciye aktarılan enerji azalır, yani verim azalır diyebiliriz. Şimdi diyoruz ki her canlı ekosistem için gerekli. Fakat bir canlı grubum var ki bu türler, yani kilit taşı türler herhangi bir şekilde ekosistemden yok edildiklerinde ya da sayıları azaltıldığında habitat tamamen değişime uğramaktadır. Bu tarz türlere kilit taşı tür diyoruz. Kilit taşı türün en güzel örneği Yellowstone Parkı'ndaki kurtlardır. Bunun detayı için sizden ricam Yellowstone Parkı'ndaki kurtlar diye yazıp bu videoyu izleyiniz. Beğeneceğinizi tahmin ediyorum. Evet, şimdi biyolojik birikimden bahsettik az önce.
Yani zehirli madde miktarının artmasından bahsettik. Diyoruz ki çeşitli zehirli maddelerin değişik trofik düzeylerde artarak birikip zararlı konsantrasyon düzeyine ulaşmasına biyolojik birikim adını veriyoruz. Ve biyolojik birikimimizin üst basamaklarda daha fazla etkili olduğundan bahsediyoruz. Peki biyolojik birikime neden olan maddeler nelerdir? Böcek ve ot öldürücü gibi pestisitler, bir takım radyoaktif maddeler, kurşun, civa, bakır gibi ağır metaller. Şimdi bir besin zinciri örneği verdim. Üretici grubum fitoplankton. Fitoplankton ortamda bulunan zehirli maddeyi 0,025 ppm oranında almış. Fitoplanktonla beslenen zooplanktonlar dolayısıyla her bir fitoplanktondan aldıkları için 0,123 ppm'lik bir zehirli madde birikimine sahip olmuş. Gümüş balığı bir sürü zooplankton yedi. Dolayısıyla vücudunda 1,04 oranında zehirli madde birikti. Alabalık doymak için 2-3 tane örneğin gümüş balığı yedi. Dolayısıyla alabalığın vücudunda ne oldu? 4,83 ppm'lik bir zehirli madde miktarı arttı. Gümüş martı doymak için 2-3 tane alabalık yedi. Baktığınız zaman 124 ppm'lik oldukça yüksek oranda bir zehirli madde birikimi oldu. Şimdi geldik madde döngülerimiz ve hayatın sürdürülebilirliğine. Şimdi canlıların ihtiyaç duyduğu maddeler azot, karbon, su, oksijen, kükürt, fosfor gibi maddeleri canlılar yaşadığı ortamdan alır, kullanır ve bir şekilde ortama geri verir. Ve bu dolaşıma da madde döngüsü diyoruz. Döngü dönüp dolaşıp aynı yere gelmektir. O yüzden biz doğada bir takım maddelerin hala kullanılabildiğini, tükenmediğini söylüyoruz. Ama bu döngüler bozulduğunda maddeler için tükenir diyoruz. İlk olarak su döngümüzden bahsedelim. Şimdi yeryüzünde sular. Çeşitli yağışlarla oluşan yeraltı sularım var. Tatlı sularım, tuzlu sularım var. Şimdi yeryüzünden daha doğrusu atmosfere hangi olaylarla ben su gönderiyorum, su buharı gönderiyorum? 1.
Tatlı su, tuzlu sularda buharlaşmayla bunlar yoğunlaşarak bulutu meydana getirdi. Canlılar terleme ve solunum olaylarıyla ne yaptı? Atmosfere su buharı gönderdi. Bu su buharı yağışlarla tekrar nereye indi? Toprağa indi. Toprağa yağmur, kar, çi, dolu gibi yağışlarla indi. Karlar eridi. Toprakta ne oldu? Su miktarı arttı. Toprağın geçirimsiz bölgesinde takılı kalanlar da yeraltı sularıdır. Bunlardan sonra bizlere içme suyu olarak çıkartılır. Bir diğer döngümüz karbon döngüsü. Belirli oranlarda karbondioksitim var atmosferde. Atmosferdeki karbondioksiti canlılar hangi olaylarla? Fotosentez ve kemosentez olaylarıyla ne yapar? Alır. Organik madde yapar. Sonra bu organik maddeler canlılar tarafından gerçekleştirilen solunum olayıyla tekrar atmosfere verilir. Yanı sıra yanma olayları, hangi yakıtlar? Fosil yakıtlar gibi yakıtların yakılması gibi olaylarla atmosfere karbondioksit veriyoruz. Fazla oranda yakılması atmosferdeki karbondioksit miktarını arttırıp ne yapıyor? Sera etkisine neden oluyor. Anlatacağız tekrar. En önemli döngülerimden birisi azot döngüsü arkadaşlar. Şimdi atmosferde %78 oranında azot gazım var. Canlılar azotu gaz halinde kullanamıyorlar. Bu gaz halinin azot tuzu formuna dönüşmesi gerekiyor. Bunda kimler görev alır? Öncelikli olarak doğa olaylarından bahsedelim. Yıldırım, şimşek gibi doğa olaylarıyla toprağa ne verilir? Yağmurla azot tuzları verilir. Şurada görmüş olduğunuz azot tuzları. Yanı sıra azot bağlayıcı bakteriler vardır. Kimlerin kökünde yaşar? Baklagillerin kökünde. Bu azot bağlayıcı, bir diğer adı rizobium bakterileri de azotu ne yapar? Azot tuzu haline dönüştürür. Dolayısıyla toprağı azot tuzu bakımından zenginleştirir. Bir diğer döngümüz gübreleme ile de bu arada toprakta azot tuzu miktarı arttırılır. Genel döngülerimizden biri daha, hayvanlar, bitkiler öldü. Artık madde yaptı, ayrıştırıcılar devreye girdi. Ayrıştırıcılar ne yaptı? Organik azotlu bileşikleri amonyağa dönüştürdü. Amonyak kullanılabilir form değil, dönüşmesi gerekiyor. Amonyağın azot tuzları haline dönüşmesine ne diyoruz? Nitrifikasyon. Bunu kim yapıyor? Nitrifikasyon bakterileri yapıyor. Arkada var, tepkimesini göstereceğim.
Nitrifikasyon bakterileri sırasıyla amonyağı önce nitrite, nitriti de nitrata dönüştürüyor. Şimdi topraktaki azot tuzları aynı zamanda toprağa verilen gübre suya geçiyor mu? Geçiyor bir miktar. Ama diyoruz ki toprakta azot tuzu miktarının artmasıyla toprak ne yapar? Asitleşir, iyi değildir. Topraktaki azot tuzlarının tekrardan atmosfere azot gazı haline dönüştürülmesine ne diyoruz? Denitrifikasyon. Bu işi kimler yapar? Denitrifikasyon bakterileri. Bu arada topraktaki azotu tabii ki bitkiler ne yapacak? Alacak, kullanacak. Dolayısıyla o azotlu bileşikler bizlere ulaşacak. Şurada görmüş olduğunuz gibi biyotik ve abiyotik azot fiksasyonundan bahsettik. Canlı grubunun toprağı azot bakımından zenginleştirenleri hangisi? Baklagillerin kökünde yaşayan azot bağlayıcı bakteriler, bir diğer adıyla rizobiyum bakterileri. Bazı siyanobakteriler ve serbest azotobakteriler atmosferdeki serbest azotu topraktaki nitrata dönüştürüyor. Abiyotik yani cansızların azot fiksasyonu için ne dedik az önce? Yıldırım, şimşek gibi olaylar yağmurla bu azot tuzlarının toprağa geçmesini sağlıyor. Ayrıştırıcılar ve nitrifikasyon bakterilerinin yaptığı işleri de bir daha hatırlayalım. <clears throat> Ayrıştırıcılar azotlu organik maddeleri amonyak ve amonyum moleküllerine dönüştürür. Nitrifikasyon bakterileri de artan amonyak dolayısıyla devreye girip azot tuzu formuna dönüştürür amonyağı. Amonyaktan nitrite dönüşümü nitrit bakterileri, nitritten nitrata dönüşüm nitrat bakterileri tarafından gerçekleştirilir. Nitrifikasyon bakterileridir. Bu iş kemosentezle olur. Pardon. Pekala. Geldik güncel çevre sorunları ve insan konumuza. Şimdi arkadaşlar çevre kirliliği nedir? Bir takım ekosistemin yapısını bozan kimyasal maddelerin, kirleticilerin artmasıyla dengenin bozulmasına çevre kirliliği diyoruz. Sırayla bahsedeceğiz. İlk olarak hava kirliliği. Hava kirliliğinde normalde hava %78 azot, %21 oksijen, %1 oranında argon, karbondioksit ve su buharından oluşur diyoruz. Ve diyoruz ki kükürt dioksit, karbondioksit, ozon, azot dioksit gibi gazların ve kimyasalların normal değerin üzerine çıkmasına ne diyoruz? Hava kirliliği diyoruz. Hava kirliliğinin Doğal olanı var, bir de insan kaynaklı olanı var. Doğal kaynaklı kirleticiler volkan patlaması, orman yangını, toz fırtınaları gibi. İnsandan dolayı kirlenen hava, fabrikaların atıkları, termik santraller, petrol rafineleri ve motorlu taşıtlar olarak inceleniyor. Şimdi hava kirliliği iklimi, doğayı, ekolojik dengeyi, insan sağlığını bozduğu için ve küresel sorunlardan olan sera etkisinin artmasını ve ozon tabakasının incelmesine neden olduğu için ne yapmak gerekiyor? Dikkat etmek gerekiyor. Bir diğer kirliliğimiz su kirliliği. Şimdi yeraltı ve yerüstü sularında kimyasalların, kirleticilerin normal değerin üzerine çıkması suyun fiziksel, kimyasal ve biyolojik yapısının bozulmasına neden oluyor. Buna da su kirliliği diyoruz. Su kirliliği endüstriyel, tarımsal, evsel kaynaklı olabildiği gibi doğal kaynaklı da olabiliyor diyoruz. Şimdi sanayi bölgelerinde fabrika atıklarının arıtılmaması endüstriyel kaynaklı, temizlikte kullanılan deterjan, çamaşır suyu gibi kimyasalların, çöplerin suya atılması, kızartmada kullanılan yağların, kanalizasyon sularının herhangi bir işleme uğramaması evsel atıklar grubuna dahil edilebilir. Civa, kurşun gibi ağır metal taşıyan tarım ilaçlarının yağmur suyuyla yeraltı ve yerüstü sularına karışması da nedir? Tarımsal atık olarak ifade edilebilir. Tabii ki bütün bunlar maalesef sularımızı kirletiyor. Şimdi evsel atıklar, kanalizasyon suları ve yanlış gübreleme ile benim azot ve fosfor bakımından sularım zenginleşiyor. Bunun dolayısıyla siyanobakteriler ve algler bu ortamda hızla çoğalıyorlar ve suyun rengini değiştiriyorlar. Dolayısıyla suyun alt kısımlarına ışık geçemediği için fotosentez yapılamıyor, ortamda yeteri kadar besin ve oksijen üretilemiyor. Bir müddet sonra ne oluyor? Organizmalar ölmeye başlıyor. Dolayısıyla sudaki oksijen berraklık azalıp oksijensiz ortamda üreyen canlıların sayısı artıyor. Biz bu olaya ne diyoruz? Ötrofikasyon. Ötrofikasyon sonucu göl tabanında madde birikimi ve alg sayısında artma olduğundan dolayı bir koku oluşturuyor. Ortamda oluşuyor. Zamanla da balık ölümleri gerçekleştiriyor. Sonuç, ekosistem bozuldu.
Geldik bir diğer kirliliğimiz olan toprak kirliliğine. İnsan faaliyetleri sonucu toprağın fiziksel, kimyasal ve biyolojik yapısının bozulmasına toprak kirliliği diyoruz. Diyoruz ki doğada az miktarda bulunan ve çevrimi çok yavaş olan ağır metal iyonlarım, civa, kurşun, kadmiyum gibi ağır metal iyonlarım ve radyoaktif maddeler kullanıldıktan sonra doğada birikmesi neye neden oldu? Kirliliğe neden oldu. Tarımda kullanılan yanlış gübrelemeler verimli toprağın neyine neden oldu? Kaybına. Ve bu kayıpların ne yaptığını söylüyoruz? Kirliliğin de uzun zaman aldığını, tekrardan eski haline dönmesi için uzun zaman aldığını söylüyoruz. Ve kirlenmiş, tabii en vahim tarafı kirlenmiş toprakta biriken kimyasallar zamanla canlılara da geçip canlıdan canlıya aktarılıyor. Evet, bir diğer kirliliğimiz radyoaktif kirlilikten bahsediyoruz. Diyoruz ki radyoaktif maddeler çok zararlı bizim için. Bu maddelerin canlıların yapısında ve çevrede birikmesine radyoaktif kirlilik diyoruz. Nükleer santraller, röntgen, tomografi gibi cihazlar, cep telefonu, mikrodalga fırın, televizyon, bataryalar neye neden olur? Radyoaktif kirliliğe neden olur. Neden bizim için sakıncalı? Çünkü arkadaşlar bu radyoaktif kirliliğe neden olan maddeler canlılarda mutasyona neden olur ve bir takım bozuklukların, bağışıklık sistemi hastalıklarının ve kanser gibi hastalıkların ortaya çıkmasına neden olur. Sakıncalı mı? Evet. Son olarak ses kirliliğimizden bahsediyoruz. Diyoruz ki ses kirliliği belli bir ses şiddetinin üzerinde ve istenmeyen ve gürültü adını verdiğimiz seslere ses kirliliği diyoruz. Ses kirliliğinin yarattığı etkiler nelerdir? İşitme kaybına neden olur, solunum, dolaşım bozukluğu gibi fizyolojik hastalıklara neden olur diyoruz. Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.